Merhaba arkadaşlar, Coin Evreni YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir testnet videosuyla sizlerle beraberiz. Bugün Cosmos ekosisteminde merkeziyetsiz finans hizmeti verecek Comdex platformunun testnet işlemlerini beraber yapacağız. Önemli ve kesinlikle katılmanız gereken bir testnet olacak. Bu testnette aktiflik ve işlem sayısının önemli olabileceğini düşünüyorum. Bu sebeple videoda yaptığımız işlemleri tekrar tekrar yapmanızı öneriyorum. İşlemlerimize başlamadan önce hatırlatmalarımızı yapalım. Bizlerle nerelerden iletişime geçebilirsiniz? Kanalımıza geldiğimiz zaman bizim burada Twitter sayfamız, Telegram sohbet grubumuz ve Telegram duyuru kanalımız mevcut. Özellikle Telegram sohbet grubumuza gelerek soru, görüş ve önerilerinizi bizimle burada paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımızın açıklamalar kısmında da sosyal medya kanallarımızı bulabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın dostlar. Eğer videolarımızı kaçırmak istemiyorsanız diyelim ve platformumuza geçelim arkadaşlar. Öncelikle platformumuz Cosmos ekosisteminde merkeziyetsiz finans hizmeti verecek bir platform olacak arkadaşlar. Bizler platform üzerinden takas işlemleri, borç verme ve borç alma işlemleri ve farming işlemleri yapabileceğiz arkadaşlar. Cosmos ekosisteminde bir proje olduğu için bizler bu testnet işlemlerini bir Cosmos cüzdanı üzerinden yapmak zorundayız arkadaşlar. Peki bu cüzdan hangisi olacak? Tabii ki de Cosmos ekosisteminde kullandığımız Keplr Wallet, Keplr cüzdanı olacak arkadaşlar. Cüzdan kurulumunu anlatmayacağım dostlar. Videonun sağ üst köşesine koyduğum Keplr Wallet kurulum ve kullanım videomuzu izleyerek sizler de cüzdanınızı başarılı bir şekilde kurabilirsiniz. Bakın şu anda bizim burada cüzdanımız kurulu arkadaşlar. Öncelikle yapmamız gereken şey cüzdanımızı açıyoruz. Şifremizi girelim. Evet, Keplr cüzdanımızı açtık arkadaşlar. Şimdi öncelikle cüzdan yapılandırmamızı yapmamız gerekiyor. Bunun için platforma gidiyoruz. Gözümü almaması için arkadaşlar şuradan ben siyah moda geçiriyorum ve sağ üst köşedeki Connect butonuna geliyorum. Keplr Wallet kısmına tıklıyorum ve beni otomatik olarak cüzdanıma yönlendiriyor. Approve butonuna bastım. Tekrar cüzdanımdan Approve diyorum ve artık ağ kurulumu otomatik olarak yapıldı arkadaşlar. Keplr cüzdanımı açıyorum. Buradan ağ değişim kısmına geliyorum ve buradan aşağı doğru geldiğim zaman en aşağıda Comdex Test Chain ağının eklenmiş olduğunu görüyorum arkadaşlar. Bu ağı seçiyorum. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi bizim cüzdanımızda herhangi bir test Comdex tokeni yok arkadaşlar. Şimdi bizim test Comdex tokenlerini almamız gerekecek. Bu sebeple de Musluk platformuna geliyoruz arkadaşlar. Bu sayfaların hepsinin linkini videonun açıklamalar kısmında bulabileceksiniz dostlar. Bu sayfaya geldikten sonra öncelikle ben robot değilim diyerek robot doğrulamasını tamamlıyoruz. Daha sonra Keplr cüzdanımıza giderek cüzdan adresimizi buradan kopyalıyoruz. Adresimizi buraya yapıştırıyoruz.
Buradan DevNet seçili olacak arkadaşlar. Daha sonra Send Me Token butonuna basarak test tokenlerimizi cüzdanımıza gönderiyoruz arkadaşlar. Sizler birkaç defa tekrar tekrar musluktan alın dostlar. Hemen şöyle tekrar bir gönderim yapalım. Bakalım gelecek mi tekrar test tokenlerimiz. Şöyle Keplr cüzdanımızı da tekrar bir kontrol edelim. Bakın görmüş olduğunuz gibi bir adet Comdex tokeni gelmiş arkadaşlar. Birazdan tekrar deneriz. Şimdi platformumuza geçerek işlemlerimize başlayabiliriz arkadaşlar. Öncelikle platform üzerinde bizler takas işlemleri yapacağız. Bu sebeple C-Swap kısmına geliyoruz arkadaşlar. Burada bakın şu anda burada elimizdeki Comdex tokenler görünmüyor. Bakiyemiz burada sıfır görünüyor arkadaşlar. O yüzden sayfayı bir defa yeniliyoruz. Ve bakın artık bakiyemiz burada görünür hale geldi arkadaşlar. Şimdi burada takas işlemleri yapacağız. Öncelikle Comdex C-Gold takası yapalım. Buraya alım yapacağımız kadar örneğin iki yüz Comdex'i C-Gold token'e takas yapacağım. Swap butonuna bastım. Buradan onayımı veriyorum. Agree dedik. Bizi cüzdanımıza yönlendirdi dostlar. Buradan ben High seçiyorum arkadaşlar. Yüksek komisyon ücreti ödeyerek işlemimin daha hızlı yapılmasını istiyorum. Approve butonuna bastım. Evet, takas işlemimiz başarılı bir şekilde gerçekleşti arkadaşlar. Burayı kapatıyoruz. Daha sonra diğer bir tokenimiz C-Silver tokeni olacak. Bunu seçtik. Yine buradan iki yüz Comdex değerinde bir takas işlemi yapacağım. Swap butonuna basıyorum. Onayımı verdim. Agree dedim. Cüzdanıma yönlendirdi beni. Ben yine buradan High seçiyorum arkadaşlar. Approve diyorum. İşlemin tamamlanmasını bekliyorum. Bu işlemimiz de başarılı bir şekilde tamamlandı. Hemen diğer takas işlemimize geçelim. C-Oil tokenini, tokenini takas yapacağız arkadaşlar. Yine iki yüz Comdex değerinde bir takas işlemi yapmak istiyorum. Swap dedim. Onayımı verdim. Agree butonuna bastım. Bizi cüzdanımıza yönlendirdi. Buradan yüksek komisyon ödeyerek hızlı işlem yapmak istiyoruz. Approve butonuna bastım. İşlemimizin onaylanmasını bekliyoruz. Evet, bu işlemimiz de başarılı bir şekilde sonuçlandı. Burada takas işlemlerini yaptık arkadaşlar. Sizler burada elinizden geldiği kadar yüksek miktarda takas işlemi yapın arkadaşlar. Burada sürekli takas işlemleri yapın. İşlem sayınız platformda çok olması önemli olacak arkadaşlar. Daha sonra yapmamız gereken ikinci kısım borrow kısmına gideceğiz arkadaşlar. Bizler burada elimizdeki Comdex tokenleri teminat olarak göstererek buradaki tokeni borç alacağız arkadaşlar. Buradaki tokenlerden borç alımı yapacağız. Şu an elimizde üç yüz doksan dokuz adet Comdex tokeni varmış. Örneğin ben bunun yüz adedini teminat göstermek istiyorum ve karşılığında da sıfır nokta sıfır otuz dört adet C-Gold tokenini borç almak istiyorum dostlar. Borrow butonuna basıyorum. Onayımı verdim. Agree dedim. Cüzdanımıza yönlendirdi bizi. Buradan yine High'ı seçtim. Approve dedim. Ve işlemin tamamlanmasını bekliyorum.
Evet, bakın burada bir hata verdi arkadaşlar. Gaz limitimiz yetmiyormuş. iki yüz bin, bunu üç yüz yetmiş dokuz bin yapmamız gerekiyormuş. Şimdi işlemi tekrar deneyeceğiz ve size nasıl yapacağımızı göstereceğim arkadaşlar. Siz de böyle bir hata alırsanız tekrar borrow butonuna basıyorum. Onayımı verdim. Agree dedim. Beni cüzdanıma yönlendirdi arkadaşlar. Bakın şurada set gas diye bir kısım var arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Buraya tıklıyoruz. Ve bakın buradan şu anda iki yüz bin arkadaşlar. Bizim bunu üç yüz küsür bin yapmamızı istiyordu. Ben direkt dört yüz bin yapacağım burayı. dört yüz bin yaptım. Yine buradan High'ı seçtim. Approve dedim. İşlemin onaylanmasını bekliyorum. Evet, bakın şimdi işlemimiz başarılı bir şekilde sonuçlandı arkadaşlar. Şimdi hemen diğer tokenimize geçiyorum. C-Silver tokenini borç almak istiyorum. Yine yüz adet Comdex'i teminat olarak göstereceğim ve borç alım işlemi yapacağım. iki nokta altmış sekiz adet C-Silver tokeni borç alacağız arkadaşlar. yüz adet Comdex tokeni teminat olarak göstererek. Borrow butonuna bastık. Onayımızı verdik. Agree dedik. Bizi cüzdanımıza yönlendirdi. Buradan yine gaz ayarı yapacağız arkadaşlar. Set gas butonuna basıyorum. Burayı tekrar örneğin garanti olması için ben direkt beş yüz bin yapacağım arkadaşlar. Bu sefer yine buradan High'ı seçtim. Approve butonuna bastım. İşlem birazdan tamamlanacak. Evet, işlemimiz başarıyla tamamlandı. Hemen diğer işlemimize geçiyoruz. C-Oil tokenini seçtik. Yine yüz adet Comdex tokenini teminat olarak göstereceğim ve sıfır nokta altmış üç adet C-Oil tokenini borç alacağım. Borrow butonuna basıyorum. Onayımızı verdik. Agree dedik. Bizi cüzdanımıza yönlendirdi arkadaşlar. Buradan tekrar gaz ayarımızı yapacağız. Set gas butonuna bastım. Burayı tekrar beş yüz bin yapıyorum. Ve buradan yine High'ı seçtim. Approve butonuna bastım ve onayımı verdim arkadaşlar. İşlemin tamamlanmasını bekliyorum. Evet, bu işlemimiz de başarılı bir şekilde tamamlandı arkadaşlar. Şimdi kullanmamız gereken diğer kısma gideceğiz arkadaşlar. Farm kısmı olacak burası da. Farm kısmında bizler elimizdeki tokenleri beraber ikili olarak farm kısmına ekleyeceğiz ve ödül kazanacağız arkadaşlar. Şimdi elimizde doksan dokuz adet Comdex token kalmış. Bu miktarı biraz artırmak istiyorum. Tekrar musluğa gideceğim ve tekrar Comdex tokenini musluktan almayı deneyeceğim. Send me token diyorum. Bakalım cüzdanımıza gönderilecek mi test tokenlerimiz? Evet, gördüğünüz gibi tekrar test tokenlerim cüzdanıma geldi. Hemen platforma geri döndüm. Şöyle sayfayı bir defa yeniliyorum bakiyelerimin güncellenmesi için. Evet, gördüğünüz gibi artık bin doksan dokuz adet Comdex'imiz oldu. Şimdi arkadaşlar Bizim almış olduğumuz C-Gold, C-Silver ve C-Oil tokenleri mevcuttu. Aynı zamanda borç alımları da yapmıştık arkadaşlar. Şimdi buradan C-Gold, C-Gold'u seçtikten sonra Max butonuna basıyorum ve karşılığında kaç adet Comdex koymam gerektiğini de burada gösteriyor arkadaşlar. dört yüz beş adet Comdex bağlayacağız. Bunun yanına ve farm işlemi başlatacağız. Farm butonuna basıyorum. Onayımızı verdik. Agree dedik. Cüzdanımıza yönlendirdi. Hemen gaz ayarımızı yapalım. Set gas butonuna basıyorum. Burayı tekrar beş yüz bin yapıyorum. Buradan High'ı seçtik ve Approve diyerek işlemimizi onayladık. Bakalım işlemimiz onaylanacak mı? Evet, işlemimiz başarıyla onaylandı arkadaşlar. Şimdi burayı kapatıyorum. C-Gold buradan token seçeceğim arkadaşlar tekrar. C-Silver tokenine geldim şimdi de. Buradan C-Silver'a max dediğim zaman üç yüz doksan sekiz adet de Comdex koyarak yanına farm, farming başlatacağız arkadaşlar. Farm butonuna bastım. Onayımı verdim. Agree dedim. Tekrar cüzdanımıza yönlendirdi bizi. Buradan gaz ayarımızı yapacağız tekrar. Burayı hemen tekrar beş yüz bin yapıyorum. High'ı seçtik. Approve diyerek onayladık. İşlemimizin tamamlanmasını bekleyelim. Daha sonra diğer tokenimize geçeceğiz. İşlemimiz onaylandı. C-Oil tokeni yapmamıştık arkadaşlar. C-Oil tokeni seçiyorum. Maksimuma bastım. dört yüz dokuz adet Comdex yanına koymam gerekecek. Farm butonuna basıyorum. Onayladık. Agree dedik. Bizi cüzdanımıza yönlendirdi. Buradan gaz ayarımızı yapalım hemen tekrar. beş yüz bin yaptık. High'ı seçtik. Approve diyerek onayladık. İşlemimiz şimdi onaylanacak arkadaşlar. Evet, işlemimiz onaylandı. Artık üç token içinde farming işlemi başlatmış olduk dostlar. Buradaki remove liquidity kısmından likidite çıkarma işlemleri yapacağız arkadaşlar şimdi de. Buradan ne kadarını, yüzde kaçını çıkaracağınızı da seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Örneğin hemen şöyle ufak bir miktar yüzde dokuzunu remove liquidity edelim. Agree diyorum. Şu anda C-Oil tokenindeyim dostlar. Buradan gaz ayarımı yapacağım hemen. Buraya hemen beş yüz bin yazdım. Buradan High'ı seçtim. Approve diyerek onayladım. Platform üzerinde bu işlemleri tekrar tekrar yapın arkadaşlar. Evet, işlemimiz onaylandı. Kapattık. Şimdi diğerine geçelim. C-Silver'ı seçtim buradan. Hemen buraya geldim. Buradan bir yüzdelik seçiyorum kendime. yüzde on yedisini geri çıkarmak istiyorum. Remove Liquidity dedim. Onayladım. Agree butonuna bastım. Cüzdanımıza yönlendirdi bizi. Hemen gaz ayarlarımızı yapacağız. Burayı tekrar beş yüz bin yapıyorum. Buradan High diyorum. Approve diyerek onaylıyorum. Likidite çekme işlemimizi bu token içinde yaptık arkadaşlar. İşlemimiz onaylandı. Kapatıyoruz. Yapmadığımız C-Gold kaldı. C-Gold'a geldik. Buradan yüzde otuz üçünü tekrar likiditenin geri çekmek istiyorum arkadaşlar. Remove Liquidity dedim. Onayladım. Agree butonuna bastım.
Cüzdanımdan gaz ayarlarımı yapacağım. Hemen set gas butonuna basıyorum. Burayı beş yüz bin yapıyorum arkadaşlar. High'ı seçiyorum. Approve diyerek onaylıyorum. Bu token içinde likidite çekme işlemleri yapmış olduk dostlar böylece. Evet, bu işlem için de onayımızı aldık. Şimdi Borrow kısmına geri gidiyorum arkadaşlar. Burada yapmamız gereken işlemler olacak yine. Borrow kısmına geldim arkadaşlar. Bizler buradan hatırlarsanız Comdex tokenleri teminat olarak gösterip buradaki tokenleri borç almıştık arkadaşlar. Şimdi tekrar buradan C-Gold seçiyorum. Bakın şurada Edit diye bir kısım var arkadaşlar. Bu Edit kısmına geliyorum. Ve bakın şu anda burada bir imleç göreceksiniz. Bu imleci bu şekilde artırdığınız zaman bakın eksi elli üç yazıyor arkadaşlar. elli üç Comdex eksiğimiz varmış. Fakat bu şekilde artırdığımız zaman Comdex ekleyerek arkadaşlar buradaki borç alım limitimizi de yükseltebiliyoruz. Riskimizi yükseltebiliyoruz. Örneğin bunu bu şekilde artırdım. yirmi sekiz adet Comdex eklemem gerekiyormuş. Deposit butonuna basıyorum. Onayımı verdim. Agree dedim. Cüzdanımdan gaz ayarlarımı yapacağım hemen. Set gas dedim. Buradan beş yüz bin yazdım hemen. High'a bastım. Approve diyerek onayladım. Buradan bir düzenleme yapmış olduk arkadaşlar. Az önce aldığımız C-Gold borcuna bir düzenleme yapmış olduk şimdi bizler. Evet, onaylandı arkadaşlar. Tekrar Borrow kısmına gidiyorum. Buradan bu sefer C-Silver'ı seçiyorum arkadaşlar. Hemen Edit'e geliyorum. Bunu da artıracağım. Bu şekilde bunu da böyle artırdım. altmış beş adet Comdex eklemem gerekiyor. Deposit butonuna bastım. Onayladım. Agree dedim. Cüzdanıma yönlendirdi beni. Set gas dedim ve gaz ayarımı yapacağım. beş yüz bin yazdım. High seçtim. Approve diyerek onayladım. Evet, bunun için de düzenleme yapmış olduk arkadaşlar. Şimdi tekrar Borrow'a geliyorum. Yapmadığımız C-Oil tokeni kalmıştı. C-Oil'i seçtim. Edit kısmına geldim. Bunu da artırıyorum ve yetmiş altı adet Comdex eklemem gerekecek. Deposit butonuna bastım. Onayladım. Agree dedim. Cüzdanıma yönlendirdi beni. Hemen gaz ayarımı yapacağım. Set gas dedim. beş yüz bin yaptım burayı. High butonuna basıyorum. Approve diyerek onaylıyorum. Bu işlem için de düzenleme yapmış olduk arkadaşlar. Platform üzerindeki bütün özellikleri kullanmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Evet, işlemlerin, işlemlerimiz bu kadar arkadaşlar. Platform üzerindeki bütün özellikleri kullanmaya çalıştık. Sizler buradaki swap kısmında birçok takas işlemi yapın arkadaşlar. Borrow kısmını da aktif bir şekilde kullanın ve farm kısmında da likidite madenciliği başlatın arkadaşlar. Bu işlemleri düzenli olarak her gün yapmaya çalışın arkadaşlar. Çünkü Comdex testnet'i önemli bir testnet arkadaşlar. Airdrop atma olasılığının olduğunu düşünüyorum. Bunun uyarısını da yapalım. Projenin Twitter sayfasını da arkadaşlar ben size videonun açıklamalar kısmına bırakacağım. Gelişmeleri de Twitter sayfasından sizler de takip edebilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik dostlar. Faydalı bir içerik olduğunu düşünüyorsanız videoyu beğenmeyi, soru, görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmında bize bildirmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.